100 lira, 150 lira, 500.
Şimdi sadece bunlarda değil, genel ilaç gruplarında eksiklik var. Tabii halkın yoğun olarak kullandığı antibiyotik olsun, ateş düşürücü olsun, kış aylarında yoğun kullanılan ilaçlar daha ön plana çıkmakta. Fakat şu anda ilaçların neredeyse %30'una yakını eczanelerde bulunmuyor. Tedarik sıkıntısı yaşanıyor bu ilaçlarda. Bunun temel nedeni firmaların ve devletin ilaç politikası. Normalde yılda bir kez bir önceki yılın avro kuruna göre ilaç fiyatlarında güncelleme yapılıyor. Fakat bu son 3-4 yılda biraz suistimal edilmeye başlandı. Özellikle ilaç firmaları tarafından. İlaç firmaları piyasadan ilaçları çekerek, piyasaya ilaç vermeyerek devlete şantaj yapmaya başladı. Ve maalesef devletin de her seferinde bu şantaja boyun eğdiğini, bu şantajın sonuç verdiğini üzülerek görüyoruz. Nitekim bu piyasadaki ilaç yoklarından sonra 2 gün önce yeni bir ilaç fiyatında güncelleme veya eski tabirle zam söz konusu oldu. %37'lik. Dolayısıyla firmalar yine istediğini almış oldu. Birkaç ay sonra, üzülerek söylüyorum, birkaç ay sonra yine aynı şey yapacaklar. Yine vatandaşımız ilaca ulaşmakta sıkıntı yaşayacak. Eczacımız hastasıyla karşı karşıya gelecek. Burada zaten en büyük sıkıntıyı bu noktada eczacı ve vatandaş yaşıyor. Vatandaş ilaca ulaşamıyor. Eczacı vermesi gereken sağlık ve eczacılık hizmetini yerine getiremediği için sıkıntı yaşıyor. Biz yetkililerin bu konuda daha ciddiyetle yaklaşmasını, bunu suistimal eden firmalara gerekli yaptırımları uygulamasını bekliyoruz. Ancak bu şekilde çözülür. Bu yeni oluşan bir şey değil, her sene yaşadığımız bir şey. Ve biz artık eczacılar olarak <clears throat> bunu yaşamaktan yorulduk. Eczacılar olarak bizim böyle bir zam talebimiz yok. Maalesef bazı basın yayın organlarında işte eczacılar zamı yeterli görmedi gibi. Tam tersine biz zam istemiyoruz. Zam geldikçe zarar eden tek meslek grubuyuz. Çünkü zam geldiği zaman ilacın fiyatı artıyor. İlacın fiyatı arttıkça eczacının karı düşüyor. Pahalı ilaçlarda daha karlılığı daha az olan bir mesleğiz biz. Böyle bir kaygımız yok. Bizim tek kaygımız vatandaşımıza sağlıklı ve doğru bir şekilde ilaç eczacılık hizmeti vermek. Şu an bu hizmeti vermekte bir sıkıntı yaşıyoruz. Öyle ki Urfa'da şu anda eczanelerimiz nöbet dahi tutmak istemiyor. Çünkü nöbette gelen reçeteleri karşılayacak ilaç eczanede yok. 2 gün önce bir güncelleme oldu fiyatlarda. Umuyorum ki ilaç firmaları bu güncellemeden sonra biraz daha Tedarik sorununu ortadan kaldırırlar. Ama kalıcı bir çözüm noktasında ben ümit var değilim. Çünkü firmalar bunu birkaç ayda bir mutlaka yapıyor. Şu an geçici olarak çözülmüş görünse de 3-4 ay sonra ilaç firmaları yine ilaçları piyasadan çekecekler. Devletten zam talebinde bulunacaklar. Ve arada yine eczacı ve hasta mağdur olacak. Eczacı ve vatandaş mağdur olacak.